Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düz renk siyah yazmamın kenarında çiçekli biraz değişik bir model paylaşacağım. Instagram'dan bir takipçimin isteğiydi. Yazmamı oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Önce tığlamamı göstermek istiyorum. Siz de tığlama ile ilgili problem yaşıyorsanız veya benim püf noktalarımı merak ediyorsanız YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim püf noktalarımı paylaştığım videomu izleyebilirsiniz. İki renkle giden bir model başlayacağım. Alt kısmın çimenini siyah yapacağım. Üst kısmın çiçeklerini de kırmızı yapacağım. Kırmızı ve siyahlı çok güzel kendini gösteren bir model. Hemen iplerimin numarasını söyleyeyim arkadaşlar. Kırmızı ipimin markası Altın Başak, numarası 211. Siyah ipimin de markası Altın Başak. Üzerinde siyah yazan siyah arkadaşlar bu da. Kullandığım tığım da 22 numara. Önce motiflerinin yapılması gereken bir model. Önce motifinden başlayacağım yapmaya hemen. Motiflerimi kırmızı yapacağım demiştim. Hemen kırmızı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. 20 tane, 21 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane. Bu şekilde 21 zincirimi çektim. Burada arkadaşlar hemen bir defa doluyorum. Zincirimi sondan başa doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirime iki teli üstte kalacak şekilde, altta bir tel kalacak şekilde sık iğne ile giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Bu şekilde bir trabzanım oldu. Şimdi üstüne iki zincir çekiyorum. Yine bir defa doladım. Aynı zincir yuvasına tekrar giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Burada şöyle bir üçgenim oluştu. Zikzak yaparak hazırlıyoruz çiçeğin tabanını. Şimdi burada üstüne hiç zincir çekmedim. Bir defa doluyorum. Aşağıdaki zincirimde bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yuvayı tekrar kullanıyorum. İzleyerek yaparsanız daha ne demek istediğimi anlayarak yapmış olursunuz arkadaşlar. Yine bir kere doladım. Aşağıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü zincirden giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Yine geri döndüm. Aynı yuvayı tekrar kullanıyorum. Şöyle zikzaklarım fark edilmeye başlandı. Şöyle göstereyim. Yine bir kere doladım. İki tane zincirimde boşluk bıraktım. Üçüncü zincirden giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Yine en son kullandığım yuvayı kullanıyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. İki tane zincirimde boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Bu şekilde şöyle göstereyim arkadaşlar. Devam ediyor. İki tane daha zincir çektim. Bu son seferim. Yine aynı yuvayı kullanıyorum. 2-3 tane zincirim artıyor.
Trabzanlarım oluştu. Şöyle göstereyim. Sayarak göstermek istersek arkadaşlar şöyle V deseni gibi düşünün. Şunların her birini 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane V deseni gibi olmuş oldu. Öyle anlatayım ben size. Üstüne 2 tane zincir çekiyorum. Oyamın diğer tarafını döndüm. Bir defa doluyorum. İlk yaptığım sıradaki iki zincirimden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Zincir çekmiyorum arada. İkişer ikişer çıktım. Yine üstüne 4 zincir çekiyorum. Yine trabzanın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir kere doluyorum. Yine aynı şekilde ikişer ikişer çıktım. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geri geldim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu şekilde 5 tane V deseni yaptık demiştim. O her V desenine 5'er tane kirpikli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aralarda zincir çekmiyoruz. Şu an benimki 4 oldu. Bir doladım. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4 oldu. Kirpiğimi düğümledim. Şöyle göstereyim. Şimdi birincideki 5 taneyi tamamladım. İkinciye geçiyorum. Yine zincir çekmedim. Bir kere doladım. İkinci V desenime geçtim. Bu şekilde yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine aynı şekilde ikişer ikişer çıkıyorum. Yine üstüne 4 zincir çekiyorum. 4 zincir yeterli oluyor. 5 zincirle denediğinizde, şimdi bitmiş halini gördüğünüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Biraz daha kalabalık görünüyor çiçeğimiz. 4 iyi. Zaman zaman da yeri geldikçe hatırlatıyorum. Sayılarını en düzgün şekilde getirmeden, iyice denemeden zaten sizinle paylaşmıyorum. Bunu da verdiğim gibi yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Ütüyle ilgili motifli gittiği için ütüyle ilgili biraz sıkıntı yaşar mıyız diye sorular gelecektir. Ütüyle ilgili herhangi bir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Sadece çimen bölümünü ütülemeniz yeterli. Çiçeklerini bence ütülemeyin. 5. kirpiğimi de yaptım. Hemen bir defa doladım. Yandaki V desenine geçtim. Bu şekilde 5 tane olacak. 4 zincirimi çektim, kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Yine aynı yerden giriyorum. Kaç tane motif gerekecek bir yazmaya diye sorarsanız eğer arkadaşlar, ben bu modelden daha bir yazma yapmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim ama tamamen çimen üzerinde sizin ne sıklıkta yaptığınıza bağlı. Ben aralarda bugün birer tane yaprak koyarak yapacağım. Çünkü çok büyük çiçekler olmuyor. Biraz küçük oluyorlar ama aradaki yaptığınız çimenin sıklığı tamamen yapmanız gereken motifin sayısını etkileyecektir. Ona göre düşünmek lazım.
Yine 5.'yi de yaptık. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir kere doladım. Diğer 4. V desenime geçtim. Şöyle bir marul görüntüsü oluyor. Bu marul görüntü bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Şöyle biraz 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Geri dönüp kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine aynı yere geldim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine aynı şekilde. <clears throat> Yapılışı zor değil. Ben bu modeli gördüm, yapamam, gözüm korktu falan diye düşünmeyin yani. Yapılışı oldukça kolay. Şu anda dördüncü kirpiğimi de yaptım. Yine bir kere doladım. Yine aynı şekilde ikişer ikişer çıkıyorum. Yine 4 zincirimi çektim. Son kirpiğimi de düğümlemiş oldum. Son V desenime geldim. Şuradaki o başladığımız küçük bölüm boş kalacak arkadaşlar. O sonra arka kısmı sabitlerken bizim işimize yarıyor. Yine bir defa doladım. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine aynı şekilde bir defa doladım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. İkinciyi de üçüncüyü yapalım. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Gene yuvaya geldim. Aynı yuva. Yine aynı şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Sonuncudayız. Bir defa doladım. Aynı şekilde tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Burada üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımdan alıyorum yaptığım bölümü. Burada arkadaşlar şu kısmından ördüğümüz bölüm düz yönü burasıydı. Ters tarafından başlıyoruz arkadaşlar. Şu başladığımız kısmın ipini dışta bırakalım. Yukarıdan aşağıya doğru kıvırarak tığımı bırakacağım. Kıvırarak iniyoruz bu şekilde. Böyle geldik. Gülümüz bu şekilde oldu. Birazcık sıkı yapın. Zaten arka kısmını sabitlerken birazcık gevşeme yapıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra geldim. Şurada o 3 zincir çekerek bıraktığım ilmeğimden giriyorum. Tekrar yapayım. Benimkini tekrar açtım ilmeğimi girerken. Sardım.
İlmeğime girdim. Burada şu en başta bıraktığım benim küçük yuvam vardı. O küçük yuvadan tığımla bir giriyorum. Sonra zaten zincirli boşluklu bir şey olduğu için tığ ile girip diğer taraftan çıkıyorum. İpimi aldım. Çektim geriye. Üstünden sık iğnemi yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle dönüyorum. Bu sefer tam diğer taraftan. Yine aynı şekilde girdim. İpi tuttum. Çekiyorum. Üstüne yine sık iğnemi yapıyorum. Yine 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. 3 defa yapmak yeterli oluyor arkadaşlar. Yine diğer yandan girdim. Şöyle biraz zincirlerine isabet ettirmeye çalışın boş yerlere. Yine içinden çıktım. Düğümledim. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. Burada ipimi keseceğim hemen. Biraz motif sayısını arttıralım. Eklemesine geçelim arkadaşlar. Ben hemen birkaç tane daha motif hazırladım. Şimdi bunların eklenmesine devam edelim. Siyah ipimle yapacağım çimenimi demiştim. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Arada istediğiniz çimeni kullanabilirsiniz ama ben bu modele uygun, hoşuma giden güzel bir çimen olduğunu düşündüğüm bir çimenle göstereceğim bugün size. Geldim. Tığ battımın altından ipimi tutturuyorum şöyle. Üstüne bir tane zincir çektim başlarken. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Tığlamamda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptım. Altıncısı tığ battının altından bu şekilde. Üstüne bir tane zincir çektim. Başlarken yaptığım gibi küçük bir örümcek yapıyorum. Küçük örümceğimi yaptım. Üstüne bir tane zincir çektim. Burada geliyorum, ilmeğimi bıraktım arkadaşlar. Bir tane motifimi aldım. <clears throat> Şöyle üstten, çok fazla derin bölümünden değil, üstten şöyle birkaç telden, tek bir yerden girmeyin. Üstten birkaç yerden giriyorum. İlmeğimi içinden çekiyorum. Bu şekilde oluştuktan sonra tekrar üstüne düğümledim. Bir tane zincir çektim. Şurada bir zincir çekmiştim. O çektiğim bir zincirin önünden de giriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Çiçeğimi bu şekilde tutturdum. Yine üstüne bir tane zincir. Yine küçük bir örümcek.
Yaparken burada şekli size düzgün görünmeyebilir. Şimdi nasıl düzelteceğimi de göstereceğim şeklini. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Çimenlerde 2, çiçek eklediğimde 3 tane boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Yine 2 tane örümcek üst üste geleceği için örümceğimden sonra sık iğne ile tığ battıya tutturduktan sonra bir tane daha zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Yine bir defa doladım. Tığlamamda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 5 zincir çekiyorum. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemle beraber 5 yapacağım. 2, 3, 4, 5 oldu. Altıncısı tığ battının altından. Yine bir tane zincir çektim. Yine küçük bir örümcekle başlıyorum. Bir tane zincir çektim. Burada ilmeğimi bıraktım. Yeni çiçeğimin motifini alıyorum. Yukarıdan tek bir telden değil birkaç telden giriyorum. İlmeğimi tuttum tığımla içinden geçiriyorum. Üstüne gevşek bir şekilde, çok sımsıkı olmayacak şekilde düğümledim. Bir zincir çekiyorum. İlk yaptığım zincirimin de önünden girerek sık iğne ile düğümlüyorum. Bir tane daha zincir çektim üstüne. Yine örümceğimi yaptım. Örümcekler çok büyük olmasın arkadaşlar. Bu sefer tığlamamda çiçek yaptığım bölümde 3 tane, çiçek değil de çimen yaptığım bölümde 2 tane bırakıyorum. Üstüne tekrar örümceğimi tutturduktan sonra bir zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yapıyorum. Yine bir defa doladım. Tığlamamda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemin üzerine 5'e tamamlıyorum. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Altıncısı tığ battının altından. Çiçeği nasıl tutturduğumu bir tane daha göstereceğim arkadaşlar. Anlaşılmıştır inşallah diye düşünüyorum. Örümceğimi yaptım. Üstüne bir zincir çektim. İlmeğimi çıktım. Çiçeğimi alıyorum. Geldim. Şöyle üstten birkaç tanesinden, bir tanesinden, bir telden değil giriyorum. İpimi geçirdim, siyah ipimi. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. Yaptığım ilk zincirimin de etrafından şöyle sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne yine bir zincir çekiyorum ve yine Bir tane örümcek yaptım. Tığlamamda da 3 tane boşluk bırakıyorum. Bu motifleri ütülemenize gerek yok arkadaşlar. Kolalamak isteyenler kolalayabilirler şeklini elleriyle düzelttikten sonra. Ben şimdi diğerlerini de ekleyip size eklenmiş halinin tamamını göstermek istiyorum. Ben diğer çiçeklerimi de ekledim arkadaşlar. Çiçeklerim bittiğinde bu şekilde görünüyor. Bence oldukça güzel bir değişik bir model. Çeyizlerde yapılabilecek güzel böyle gösterişli bir model oldu. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. İnşallah herkes yapar, güzel günlerde de kullanır. Bu modelimin ve şimdiye kadarki videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğrafları için beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın.